Bir gün seninle aynı şehirde, aynı sokaklarda el ele gezer miyiz sevgili? Aynı evde uyanıp güne gülümseyerek başlar mıyız? Düşünsene, gözlerini açtığında karşında ben sana aşkla bakıyorum. Günaydın sevgilim diyorum. Dudağına bir buse konduruyorum. Sonra usulca kulağıma yaklaşıp beni sevdiğini söylüyorsun. O an sana tekrar aşık oluyorum. Ben kalkıp sana kahvaltı hazırlamak istiyorum. Sen sımsıkı sarılıp bırakmıyorsun. Hayali bile çok güzel be sevgili. Farklı şehirlerde yaşıyor olsak da ben her gece senin hayaline uyuyup senin hayalinle her gün aynı sabaha birlikte uyanıyorum. Belki bir gün aynı şehirde aynı sabaha birlikte uyanırız. Uyanırız be sevgili. Hayali bile çok güzel sevgili. Düşünsene seninle bir gün her şeyden herkesten uzak. Sanki koca dünyada tek ikimiz var gibi. Baktığım her yerde sen, soluduğum havada sen. Gülüşü güzelim, bir günüm bir ömre bedelim. Bu can bu bedende oldukça ben hep, ben hep seni beklerim. Belki bir gün kavuşuruz be sevgilim. Belki bir gün kavuşuruz be sevgilim.